Evet arkadaşlar, bugün size internet üzerinden sıfır risk ile hiç para harcamadan iddaa oynayabileceğiniz bir siteyi genel hatlarıyla başlangıç olarak tanıtmak istiyorum. Siteye girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Genel menülerden hemen başlayalım. İlk önce nasıl iddaa oynayabileceğimizi bir görelim. Burada futbol, basketbol, yarış, tenis, rugby'ye kadar bazı dallar var. Bu dallardan birinden bahis yapabiliriz. Mesela biz futbola girelim. Şu an oynanmakta olan bir karşılaşma mesela. Ben şöyle yapalım. Oranları görebilmek için kendim bir giriş yapayım. Tekrardan girelim. Mesela şu an oynanmakta olan bir karşılaşma ve bu karşılaşmanın şu an itibariyle oranları budur. Şurada görülen rakamlar, bunlar şu an itibariyle toplamda oynanmış olan iddiaların yüzde kaçı kime oynanmış? yüzde yetmiş oranında, yüzde yirmi üç oranında beraber oynanmış. Burada yorumlar yazarak maçı oynayan kişiler hakkında, maçı oynayan, iddaa oynayan ve takip eden kişilerle konuşabilirsiniz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bunun dışında şu an itibariyle oynanmakta olan karşılaşmaları buraya tıklayarak görebilirsiniz. Bunun dışında İspanya Ligi, İngiltere Ligi, Fransa, İtalya Liglerinin, Amerika, A B D Ligi'nin karşılaşmalarını buradan teker teker haftalık görebiliyorsunuz. Bunun dışındaki maçlar genellikle oynanmakta olan maçlar altında toplanıyor. Türkiye Ligi maçları da var. Onu da söyleyeyim. Bu da diğer games, yani Other Games başlığı altında toplanmakta. Burada da gördüğünüz üzere Konya Adana Spor maçının oranları bu şekilde. Tek maç üzerinden karşılaşmalara bahis yapabiliyorsunuz. Maç başlamadan da yapabilirsiniz. Maçın doksan dakikası boyunca da bahis yapabilirsiniz. Şimdi genel olarak bir bakalım. Şurada yazılan puan siteye üye olduğunuz zaman Onu da hemen şöyle anlatalım. Çıkış yapalım. Register bölümüne gelelim. Register bölümünde kendi isminizi hatasız bir şekilde yazıp istediğiniz uygun bir kullanıcı ismi ve kullandığınız bir mail adresi, password ve on sekiz yaşından büyükseniz tıklayacağınız yer ve ondan sonra da dil seçimi. İspanyolca, Portekizce, İngilizce ve bir de Fransızca seçenekleri var. Biz İngilizceyi seçtik ve onaylama butonuna bastığımız zaman vermiş olduğumuz mail adresimize bir doğrulama maili gelecek. Bunu da doğruladığımız zaman resmen siteye üye olmuş oluyoruz. Siteye üye olduğumuz andan itibaren şurada daha demin görülen, tekrar bir iş yapalım. Puan yirmi beş bin olacak. yirmi beş binle başlarsınız. İddaa oynayarak bu oran gitgide yükselecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Kaybetme gibi bir riskim var mı? Sıfırlanma riski diye sorarsanız sıfırlanma riskiniz yok. Eğer oynadığın bakiyenizde bulunan miktar sıfırlanırsa ertesi gün tekrardan hesabınıza yirmi beş bin puan verilir. Ve dolayısıyla hiçbir riskiniz olmaz. Kaybetme gibi, yani cebinizden çıkan hiçbir şey olmaz. Aksine Preview'a gelelim. Aksine burada yazılan puanları biriktirerek hediyeler kazanabilirsiniz. En yüksek hediyemiz PlayStation üç Slim. En düşük hediyemiz ise PaySafeCard'a elli euroluk bir istektir. Şu an itibariyle PaySafeCard Türkiye'de satışı yok. Sadece internet üzerinden alış, internet üzerinden oynayabileceğiniz e, oyunlar karşılığında. Mesela farklı hmm, iddaa siteleri var. O sitelerden, uluslararası siteler. O siteler PaySafeCard kabul ediyorlar. Mesela oraya buradan aldığınız parayı yatırabilirsiniz. Bunun dışında gene altı milyon iki yüz elli bin puana PayPal'a elli euroluk bir çekim yapabilirsiniz. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Ben bu puanları nasıl biriktireceğim? O zaman Derecelere girelim. Şu an itibariyle, an itibariyle ilk on sıradaki kişiler bu puanları biriktirmişler. Bunlar bu puanları biriktirebiliyorlar. Hatta iki gün önce burada otuz beş bin puan, otuz beş milyon puan vardı burada. Biriktirebiliyorlar. Demek ki biriktirilebiliyor. Daha bu siteye başlayalı işte bu haftanın e, kaç gün oldu? beş gün oldu. beş gün içerisinde biriktirdiğim puan budur. Ki onu da kendi sayfama gelerek göstereyim. Ki benim oynadığım, bakın buradan bütün oynadığınız maçları görebiliyorsunuz. Ki benim oynadığım bakın puanlar burada. Risksiz oynuyorum. Maksimum otuz beş bin yatırmış. Yani dolayısıyla risk alarak da oynayabilirsiniz. Örneğin yine derecelere gelelim. Birinci sıradaki kişiye girelim. Bakın oynamış olduğu karşılaşmalar. Bakın on bir milyon risk almış. Bilbao'yu oynamış. Ama kazanmış. Aynı şekilde çok yüksek riskler almış. Yani buradan sıfırlanma riski var. Tekrardan başa dönme riski var. Ama bu riski almış, yükselmiş. Risk almadan tabii ki kazanç biraz zor sağlanıyor. İlk başlarda küçük küçük başlayıp daha sonra risk alma, daha küçük oranlara daha yüksek riskler alabilirsiniz. Şimdi bu başlangıç değeriyle benim risk almam birazcık zor olacaktır. beş yüz bin, altı yüz bin civarını geçtiğim zaman yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin gibi riskler alınabilir. İddaa oynayarak bu şekilde puan biriktirebiliyoruz. Bunun dışında Win More Points bölümüne geldiğimiz zaman siteye üye getirerek her üye karşılığında yirmi beş bin puan kazanabiliyoruz. Bunun dışında siteye getirmiş olduğum üyelerin oynamış olduğu ve kazanmış olduğu bahislerden elde ettiği miktarın yüzde ikisini hanenize yazdırabiliyorsunuz. Diyelim ki yüz puan kazandı siteye getirdiğiniz kişi. Siz o yüz e, puan kazandıysa siz iki puan kazanıyorsunuz. yüzde ikisi sizin hanenize geçmiş oluyor.
Bunun dışında sponsor ödemeleri var. Bu sponsor ödemeleri de ücretsiz, ücretsiz dediği sadece burada yazılan sitelere, bakın burada yazılan sitelere üye olarak kazanacağınız puanlar. Kazanacağınız puanlar da burada karşılığında gözüküyor. Her gün güncelleniyor bunlar. Dolayısıyla her gün farklı bir siteye üye olarak puanınızı arttırabilirsiniz. Anket bölümü var. Anket bölümünde gerekli talimatları yerine getirerek, anket doldurarak puan kazanabiliyorsunuz. Alışverişte buradaki sitelere üye olarak yapmış olduğunuz ilk, ilk alışverişlerinizde bu puanları kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla farklı tür sponsor ödemeleri bulunmakta. Bu da ayrı bir güzellik. Daha başka söyleyebileceğimiz genel hatlarıyla nasıl oynandığına dair bilgiler verdik. Mesela gene bir maça girelim. Mesela burada şu an itibariyle hemen Boca Juniors'a bütün paramı yatırabilirim. All in diyerek bütün parayı yatırıyoruz. Ve bunun karşılığında size getirisi on sekiz bin puan alacaktır. on sekiz bin dört yüz yirmi altı. Tabii ki yatırdığınız parayı da geri alacaksınız. on sekiz bin dört yüz yirmi altı ile yüz sekiz bin üç yüz doksanı toplayarak bakiyenize işlenecek. Maç biter bitmez anında işleniyor. Bakiyenize onun hakkında bir şüpheniz olmaz. Ödeme kanıtları da zaten var. Onu da şöyle göstereyim. Daha önce şu V I P oyunu da hemen söyleyeyim. Arkadaşlar V I P oyun ise iddiada bulunan, iddiada, Türkiye'de oynadığımız iddiada bulunan alt üst seçenekleri üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk üstü gibi, ee, ilk golü kim atar gibi, maçta sarı kart olur mu, kırmızı kart olur mu gibi bir sürü seçeneği olan e, alternatiflerle maçlar yapabiliyorsunuz. Bugün burada gözükmemesinin sebebi gözükmemesinin sebebi bugün site içerisinde genel bir bakım olduğu için V I P üyelikler, V I P oyunlarla ilgili bir problem çıktığından dolayı şu anlık kapalı. Ama yarın açılabilir, onu bilemeyiz. Ben şu anlık kim yener iddiaları yap-, bahisleri yapılabiliyor. İlerleyen günlerde oranın da açılacağı, mesela dün açıktı. Dolayısıyla ilerleyen günlerde de açılabilir. Kanıtlara gelecektik. Kanıtlara da Şöyle gelelim. Çıkış yapıp ana sayfada kanıtlar var. Son gün yapılan mesela beş tane ödeme var. Genel itibariyle baktığımız zaman PayPal üzerinden çekimler yapılmış.